Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Legend of Mushroom oyununa bakacağız. Arkadaşlar, oyuna başladığınızda sürekli lamba açıyorsunuz ve kendi kendine e, hesabınız kasılıyor. Burada yaratıkları falan öldürüyor. Yetenekler ve petler geliyor. Çok detaylara girmeyeceğim. Bugün size sadece bu videonun amacı ücretsiz olan hediye kodlarını vermek. Hediye kodlarını ekrandan videoyu durdurup detaylı bir şekilde tek tek yazabilirsiniz. Sol üstteki profil resminizi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra üstte tekrar tıklıyorsunuz. Sağ tarafta sunucu seç, oyun duyurusu, oyun müşteri temsilcisi, kullanma kodu yazıyor. Kullanma kodunu yazıp tek tek kodları yazabilirsiniz arkadaşlar. Kodların hepsi güncel. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlar sizin için rehber videoları hazırlıyorum. Çalışmaya başladım şimdiden. Bu rehber videolarımızda neler olacak? Şöyle yavaş yavaş size göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi sınıflarımız var burada. Savaşçı, okçu, büyücü. Size ilk tavsiyem, ben rehber videosunu atana kadar şifacıyı seçin. Ee, merak etmeyin bu arada. Küçük bir elmas bedeliyle bunu ileride değişebiliyorsunuz. Buradan ilerledikten sonra zaten size en güçlü sınıfı göstereceğim. Orada o şekilde ilerleyeceğiz zaten. Ee, ikinci en büyük tavsiyemden biri de kesinlikle malzemelerinizi harcamayın. Yukarıda gördüğünüz elmas. Çünkü bu hafta etkinlikler gelecek ve orada çok işinize yarayacak bunlar. Ee, İkinci vereceğim tavsiye arkadaşlar, buradaki malzemelerinizi çok fazla harcamayın ve buraya kesinlikle elmas harcamayın. Üçüncü vereceğim tavsiyeye gelelim. Madende sürekli aşağı doğru inin. Gereksiz yerlere harcamayın. Özellikle şu kırılamayan yerlere. Böyle tek tek aşağı doğru inin. Ne kadar çok aşağı inerseniz daha fazla puan alıyorsunuz. Detaylara geleceğim tekrardan. Ee, server, bir server'a başladığınızda şey yapın arkadaşlar. Birinci ittifaka girmeye baş çalışın. Gerçekten etkiliyor çünkü. Genel olarak şimdi video böyle arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Kodları yazdıysanız ben kaçıyorum.